Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda kuralları bir şey söyleyeceğim. Bir, bir küfür yazmak yasak. İki ara ha hakaret etmek yasak. Üç, üç seri yapmak yasak. Üç, dört. 4 dört ise neyse dört yok üçünü yapmazsanız e, size bir şey yapmam kayıp atarım eğer bu üçünden birini yaparsanız e, kayıp atmam sizleri yorum hadi görüşürüz bay bay